Aslında her şeyde dediğim, az önce bahsettiğim gibi tabiatta oluyor gibi düşünülüyor. İşte ağaç örneğini verdik. Ağaç sonuçta bir meyveye hitap ediyor. Bir ağacın ölçüsü var, dengesi var, faydası var. Orada bir sanat var.
Tabii ağacın dikilmesi, yetiştirilmesi, ondaki çok dakik, ince sırlar var, kanunlar var.
Evet.
Yani böyle hesaplar var.
Evet.
Yani tabiatçılık fikrini kökünden şey yapacak ağacın reddedecek, reddediyor. Ağacın yaprağındaki sanat, ağacın yaprağındaki sanat özel dizayn edilmiş, tasarlanmış bir sanat, bir maksadı var. Yani o yapraktaki damarların varlığı, eğer damarlar olmasa damar kim düşündü? Ya damar ağaç kendisi düşünemez ki. Damar olmasa yağmur damlaları orada kalır, arkasından açan güneşle beraber ne yapar? Ya o mercek görev görür ve yapraklar mahvolur, yanar pişer. Ama ne yapmış? Orayı Cenab-ı Hak o yaprağın içerisine damarlar koyuyor. O damarlarla üzerindeki yağmur taneleri kalmıyor. Damlalar toplanıyor, akıyor. Bunu kim yapmış olabilir yani? Yapabilir mi? Tabiatın en şeyi, şuurlu, bilinçli varlığı alemdeki daha doğrusu insan.
Evet.
İnsan şimdiye kadar bir de yaprak yapma şeyini göster. Taklidini bile zor benzetiyorlar. Yani hayat, canlılık vermek mümkün değil.
Ya aslına bakarsanız dediğiniz gibi yani tabiatta her şey bir kanun çerçevesinde yapılıyor. Ama bu kanun mükemmel bir kanun. Sınırları var, ölçüleri var.
Evet.
Yani bir ağaç fide halinde topraktan çıktığında işte meyve olması bile, tamam mı? Yani işte elmadır, armuttur, kirazdır. Hepsinin tadı, rengi, dokusu bambaşka. Yani tam böyle sanki şuur sahibi, zişur olan biz insanlara adeta al beni ye gibi şey var, ikramı var yani. Gayb hazinesinden adeta böyle yüklenmişler ve bu şehadet alemine geliyorlar.
Zaten Bediüzzaman Hazretleri de o Tabiat Risalesi'nde yerde bu topraktan aynı hangi sırayla ekilen tohumlardan hepsi ne yapıyor? Filizleniyor, çıkıyor. Ama aynı toprak, bir kase toprakta. Sanki o toprağın içerisinde eğer nihayetsiz kudret sahibi Cenab-ı Hakk'a havale etme işi tabiata, doğa, şimdi yeni tabirle doğa yaptı dersen o toprağın kasenin içerisinde, saksının içerisinde yüzlerce mikro alemdeki mikro makineler, fabrikalar kabul etmek lazım. Çünkü insanoğlu bir meyvenin, bir ağacın, bir yaprağın, bir çiçeğin modelini suni olarak yapmak için fabrikalar kuruyor.
Evet, aynen.
Ama o da cansız, ruhsuz ve esassız. Topraktan çıkan canlı, ruhlu, hayatlı olması için o da manevi ve maddi makine olması. Halbuki toprağa yaşıyoruz, altında hiçbir şey yok. Ve Aynı topraktan acı biber de çıkıyor, aynı topraktan tatlı şurup nar da çıkıyor, aynı topraktan elma çıkıyor, işte portakal çıkıyor, şu çıkıyor, bu. Bütün değişik değişik renkler ve tatlar dünyada kaç yüz binlerce meyve aynı topraktan, aynı saksıdan yetişme şeyi var.
Ortada bir fiil var.
Fiil var,
Fiil varsa, ortada bir eser varsa, fiil varsa fail olması lazım.
fail olması lazım.
Failsiz, ustasız, sanatsız, sanatkarsız sanat olmaz yani.
Olmaz. Mümkün değil. Onun için Bediüzzaman Hazretleri'nin zaten şey de vardı. Yani tabiata tarifler var tabii. Daha uzun, geniş de. Mesela çok önemli bir şey. Tabiat diyor nakıştır, nakkaş değil.
Aynen.
Yani süstür, zinettir. Bu alemdeki şehadet alem dediğimiz o kainat bir kitaptır. O kitabın sayfalarındaki süslemelerdir. Yoksa ki o süslemeler yapan değil. Tabiat evet nakıştır, güzeldir, süstür ama süsleyen değildir. Tabiat yaratılmıştır, yaratan olması, fail olması mümkün değil. Çünkü yaratma fiili çok geniş ilmi gerektiriyor, iradeyi gerektiriyor, kudreti gerektiriyor. Eğer bir yaratıcıyı kabul etmeme üzerine tabiat yap dediğimiz zaman her bir zerreye, her bir atoma nihayetsiz akıl, ilim, irade, şuur, bilinç vesaire vermek lazım. Evet, olduğunu kabul etmek lazım.